Seni böyle görmek istemezdim ya. Saçların kar beyazı, yüzüm solgun. Seni böyle görmek istemezdim ya. Saçların kar Seneler doldurmuş Kamzeleri ama gözlerine dokunmamış yar. Seneler doldurmuş kamzilerini ama gözlerine. Seneler doldurmuş gamzelerini Ama gözlerine dokunmamış yar Yazık sana nasıl yar ya. Öpülecek ellerini kimler yok sana nasıl kıydılar ya Öpülecek ellerini kimler yordu Acılar çürütmüş hayallerini Ama gözlerine dokunmamış ya Acılar çürütmüş Hayallerini Ama gözlerine Dokunmamış yar Seneler doldurmuş Gamzelerini Ama gözlerine